Haluk.
Heh.
Ya biz her akşam eve geliyoruz, yemek yiyoruz, televizyon seyrediyoruz ve yatıyoruz.
Ha.
Biraz böyle hayatımızı değiştirsek, rutinimizden dışarı çıksak, rutini kırsak diyorum.
Nasıl olacak o iş?
E beraber olacak. Yani bugüne kadar ne yaşadıysak yaşadık ama hep normal bir hayat yaşadık. Biraz daha böyle değişik bir şeyler yapsak.
Ne yapalım mesela? Gündüz uyuyalım, gece mi çalışalım? Gece bekçisi miyim ben?
Ya mesela yemek kursuna gidelim. Ben böyle bir sushi workshop'u alayım. Oraya gidelim, sushi yapmayı öğrenelim beraber. Ha?
Ben öyle abidik gubidik şeylere gitmem. Bak sen geçen gün inşaata geldin. Benim rutinimi bozdun işte.
Evet, fena mı oldu? Bence çok güzel oldu. İşte böyle arada değişiklikler yapalım. Mesela bu gece oturalım. Sen çok seversin. Sabaha kadar film izleyelim, uyumayalım. Hı? Sonra sabahleyin kahvaltı yerine başka bir şeyler yiyelim. Sonra işe gitmeyelim, bütün gün uyuyalım. Ya da ne bileyim bir yerlere gidelim. Bak hani İzmir'e gidecektik. Söylüyoruz söylüyoruz hiçbir yere gitmiyoruz. Ya da başka bir yere gidelim. Mesela Adana. Yarın ilk uçağa binelim, Adana'ya gidelim, sen ciğer ye. Ben kendime yiyecek bir şey bulurum. Ya da ilk otobüse binelim. Nereye gidiyorsa oraya gidelim. Kendi arabamızla da gidebiliriz. Sen nereye istiyorsan oraya. Yeter ki böyle plansız programsız olsun. Telefonlarımızı da kapatalım. Kimseye haber vermeyelim. Bizi arasınlar bulamasınlar. Polise haber versinler. Bütün televizyonlar bizden bahsetsin. Yurt dışına bir yere de gidebiliriz ayrıca. Hı? Bizden vize istemeyen bir sürü ülke var. Hemen, hemen şu anda gidebiliriz yani. Kimseye haber vermemiş oluruz. Ya en yakınlarımız Gönül'le Tuna bile şaşırsın bize. Hı?
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Sahi mi?
Evet.
Ne yapacağız?
Şöyle bir şey yapacağız. Bugün değişik bir şey yapalım. Ve erken yatalım. Yuh! Ne?
Ya ben bu kadar hayatımızı değiştirelim, biraz değişiklik yapalım, çılgınca bir şeyler olsun derken sen erken yatalım mı diyorsun Haluk ya?
Ya ne güzel hayatımız var. Sen diyorsun ki gel bu hayatımızı değiştirelim. Şükret biraz ya. Bak ne güzel karnımız tok, sırtımız pek. Ama sen hayatımızı değiştirelim istiyorsun. Hayatımızı alt üst edelim istiyorsun.
Şems Mevlana'ya demiş ki, hayatın alt üst olacak diye çekinme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha güzel olmadığını?
Ya Meltem, sen yıllarca beni değiştirmeye çalıştın, başaramadın. Şimdi de hayatımızı mı değiştirmeye çalışıyorsun?
Evet, evet. Madem biz değişemiyoruz, o zaman hayatımızı değiştiririz. Kalk gidiyoruz.
Nereye?
Bu gece dışarıda uyuyalım, parkta uyuyalım. Kalk, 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 kalk.
Pardon?
Bu gece parkta uyuyalım. Yıldızların altında.
Ya sen kafayı mı yedin ya? Mis gibi yatağımız var. Gidelim orada böyle rahat rahat uyuyalım. Dışarıda niye uyuyoruz?
Ne oldu? Korktun mu?
Kimden korktum?
Karanlık park falan deyince.
Kızım ben Allah'tan başka kimseden korkmam.
Ha, ha gel o zaman.
Ya saçma sapan konuşma.
İyi, ben gidiyorum. Sen istersen.
Nereye gidiyorsun?
Parka gidiyorum Haluk.
Saçma sapan konuşma ya. Olur mu öyle? Tek başına parka mı gideceksin?
Gelirsin o zaman. Ben gidiyorum.
Şişt, alo.
Ben gidiyorum. Üstüme bir sweatshirt alıyorum ve kendimi parka götürüyorum.
Delirdin mi sen? Meltem. Aa bak kızıyorum ha. Allah ya ya Resulallah ya. Meltem. Kızım sen kafayı mı yedin?
Ne güzel değil mi Ali?
Neresi güzel? Bir şey görünmüyor ki, karanlık.
Aa, nasıl görünmüyor? Baksana yıldızlara. Hmm. Aa, hadi yıldızlara bakıp dilek tutalım. Hı? Tuttun mu?
Tuttum.
Ne tuttun?
Bir an önce kalkıp yatağımıza gitmeyi diledim.
Haluk ya. Ha, bak yıldız kaydı.
Sivrisinek var.
Of Haluk ya. E, parktayız tabii ki olacak sivrisinek. Birazcık anın tadını çıkarsan. Hani sen eskiden bana şiir okurdun. Hatırlıyor musun? Bu akşam da ben sana bir tane okuyayım mı? Yavaş yavaş ölürler. Seyahat etmeyenler yavaş yavaş ölürler. Okumayanlar, müzik dinlemeyenler, vicdanlarında hoşgörü barındıramayanlar yavaş yavaş ölürler. Alışkanlıklarına esir olanlar, her gün aynı yolları yürüyenler, ufuklarını genişletmeyen ve değiştirmeyenler, elbiselerinin rengini değiştirme riskine bile girmeyenler, bir yabancı ile konuşmayanlar yavaş yavaş ölürler.
Heyecanlardan kaçınanlar, tamir edilen kırık kalplerin gözlerindeki pırıltıyı görmek istemekten kaçınanlar, yavaş yavaş ölürler. Aşkta veya işte bedbaht olup yön değiştirmeyenler, rüyalarını gerçekleştirmek için risk almayanlar, hayatlarında bir kez dahi mantıklı tavsiyelerin dışına çıkmamış olanlar. Güzel mi? Pablo Neruda'nın.
Güzel.
Haluk. Haluk.
Ha.
Hadi kalk yatağımıza gidelim.
Bak dileğim gerçek oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.